Bizim hikayemiz de her hikayede olduğu gibi gelecek vaat eden bir politikacıyla başlar. Oldukça dindar bir adamdır ve tutucu bir partinin üyesidir. Son derece basit görüşlüdür ve politik yöntemlere saygısı yoktur. Ne kadar güç kazanırsa fanatizmi de o kadar artar, daha agresif ve daha acımasız biri olur. Eğer asıl amaç güçse bu silahı en iyi nasıl kullanırsınız? İşte hikayemizin tam da bu noktasında örümcek ortaya çıkar. Son derece vicdansız bir adamdır. Ne pahasına olursa olsun amaç uğruna her şeyi yapar. Hedefleri o saptamıştır ama hedef düşman değil, ülkenin kendidir. O yılın seçim sonuçlarını hiç kimse tahmin edemezdi. Ve seçimlerden hemen sonra mucize kendini göstermeye başladı. Bazıları Tanrı'nın işi dedi ama ve hepsi bu yolla zengin oldu. Asıl dahice plan korkuydu. Korku hükümetin en etkili silahıydı ve bununla bütün politikacılarımız başımıza asıl katil olan başkanımızı getirdi. Gerisi de sadece tarih işte.
Peki bunu kanıtlayabilir misin?
Neden yaşıyorum sanıyorsun?